Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar, Ateş ve Suyun 9. bölümüyle karşınızdayım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar en son şuralarda 2 levele geçmiştik. Şu ve şuydu sanırım. Tam bilmiyorum. Şuydu sanırım. Bilmiyorum arkadaşlar. Şu ne bu arada? Şunu bir açalım. Arkadaşlar biraz geç açılıyor bu arada. Şu açılsı ben geliyorum. Evet arkadaşlar açıldı. Devam. Ama bir dakika dur. Bir dakika, bu kırmızı nereye açıldı? Arkadaşlar bu kırmızı... Aha arkadaşlar bir dakika dur. Şuradaki şey dur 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 yavaş yavaş. Bir dakika anladım arkadaşlar, bir dakika. Durun bir dakika arkadaşlar, bakın burayı yeni gördüm. İyi ki de ateşin oradaymış lan. İyi bari. Arkadaşlar bakın vallahi ateşin orada olduğunu bilmiyordum. Yavaş yavaş. İşte budur arkadaşlar. Evet, ittirmeyi unutmuşum. Aa arkadaşlar yanlış yaptım. Bir dakika ben tekrar deneyeyim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yanlış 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 yaptım ya. Hadi oğlum kendini biraz zorla. Sıkıcan iyidir. Zorla biraz kendini. Hadi oğlum adamsın. İşte budur arkadaşlar ve de düştü. Devam edelim. Durmak yok. Yavaş yavaş. Ha arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar hiç uğraşmayacağım, boş verin. Aynen biz kendi elmaslarımızı toplayalım. Bir dakika ama bir dakika, suyunki orada kaldı. Abi arkadaşlar ateşe dikkat edeceğim. Tekrar tekrar. Arkadaşlar tekrar tekrar deneyeceğim. Olmadı. Tekrar yani şey. Adını siz getirin. Aynen tekrardan deneriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir level dostu açmak istiyorum. Gerçi biz bunu aşarız yani. Arkadaşlar kusura bakmayın, bölümleri eksik tamamlıyorum ama yapacak bir şey yok. Haydi bismillah. Ya haydi oğlum, adamsın. Tamam. Devam. Arkadaşlar yavaş. Yavaş koçum, yavaş. Düşeceğim bak, kendini mendini sakatlayacaksın, Allah korusun. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar bakın bu geçti. Geçti. <laughs> Ama ama. Haydi oğlum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam 3 kere demledik. Arkadaşlar 3. bölümün 3. neydi? 3. denemenin sonunda gördüğünüz gibi bir level daha bitirdik ve de başardık. Devam edelim. Devam edelim. Arkadaşlar bir şeyi unutmuşuz ama olsun, ben şundan başlayacağım. Arkadaşlar ne kadar iyi olduğumu derseniz yani çok iyiyim arkadaşlar. Ateş ve Su'da biliyorsunuz 11 yaşımda falan çok oynardım. Arkadaşlar Adobe Flash Player gitti diye ağladım, üzüldüm. Aga be dedim. Yak yak İsmail abi yak dedim. Arkadaşlar ama milliyet kaynağını gördüm. Oradan girdim arkadaşlar ve de karşıma çıktı gördüğünüz gibi. Karşıma çıkmıştı daha doğrusu Ateş ve Su 4. Arkadaşlar bu arada şu yüklensin, ben hemen geleyim. A. A. M.
Arkadaşlar denedim denedim açılmadı. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. 9. bölümünde gördüğünüz gibi burada sonuna gelmiş olduk. Denedik denedik ve tekrardan denedik arkadaşlar. 3. denememizin sonunda oldu. Başardık arkadaşlar. Ama elması unutmuşum. Daha yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi yani açtık yine de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir level daha açmış olduk. Yani diyeceğim bu. Arkadaşlar denedim denemedim olmadı. İnternette bir sorun mu ne var? O yüzden olmadı. Arkadaşlar kısa bir aranın sonunda arkadaşlar Ateş ve Suyun 10. bölümü gelecek arkadaşlar. Çünkü ben yarın anneanneme gideceğim o yüzden. O yüzden arkadaşlar tabletime videolar gelecek arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim. O yüzden hepinizi seviyorum. Tablet Orange Guy'da beklemede kalın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve kalın sağlıcakla.